Arkadaşlarım merhaba. Bugün sizinle çok pratik bir puding tarifi yapacağız. Tabii ki bu biraz daha farklı ve daha güzel, daha lezzetli. Bu yüzden bunu sizinle paylaşıyorum. Bence siz de bunu evinizde deneyin. Göreceksiniz ki gayet güzel sonuç alacaksınız. Şimdi mutfağa geçmeden önce bunu kim paylaşmış onu da söyleyelim. Muhallebinin Dibi adında bir sayfa bunu paylaşmış ve adını da kahveli krem şokola koymuş. Ben de beğendim ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi mutfağa geçelim ve tarifimizi yapalım. Kahveli krem şokolamızı hemen yapmaya başlıyoruz. 5 bardak süt, 1 bardak şeker, 4 kaşık nişasta, 3 kaşık Nescafe ve 2 kaşık kakao da ekliyoruz ve muhallebimizi ocakta pişirmeye başlıyoruz. İstediğiniz tencerede yapabilirsiniz. Benim elimin altında bu vardı. Ben bununla yaptım. Muhallebi olana kadar karıştıracağız devamlı. Top top olmamasına özen göstereceğiz. Hatta ben risk almamak için tel çırpıcıyla biraz çırpacağım. Tabi tencereye zarar vermemek şartıyla yapmaya çalışıyorum bunu. Çırpalım biraz ve muhallebi olana kadar karıştırıyoruz. Evet, muhallebimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu ve ocaktan alıyoruz. Aldıktan sonra da bir paket bitter çikolatayı üstüne koyuyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da kuplarımıza eşit bir şekilde döküyoruz arkadaşlar. Biraz pay bırakın isterseniz çünkü krem şanti de koyacağız üstüne. Şimdi krem şantimizi de normal standart yapıyoruz. Bir pakete yarım bardak süt koyuyoruz. Ben de beyaz krem şanti vardı. Bu yüzden biraz kakao ekledim. Renk versin diye. Gördüğünüz gibi güzel bir renk oldu. Yine kakaolu krem şantimizi elde ettik zaten. Onu da yaptıktan sonra üstünü süslüyoruz. Tarifte biraz farklı bir süs vardı. Onu da size göstereceğim. Fakat o çok hoş gelmedi benim gözüme. Böyle bence daha güzel görünüyor. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bakın sol taraftaki mesela onların tarife uygun bir süslemeydi. Sağ taraftakiler bana ait. Onlar üstüne bir de birer tane Raffaello koymuşlar. Fakat ben çikolata parçacıkları koymayı tercih ettim. Bence böyle çok daha güzel göründü. Evet, dolapta beklettikten sonra pudinglerimiz çok güzel görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Gördüğünüz gibi çok başarılı. Çok güzel görünüyor değil mi? Ben çok beğendim. Tadını da çok beğendim. Tarif de gayet pratik ve bence siz de bunu denemelisiniz. Eleştirecek olursak sadece süslemesini çok beğenmedim. Yani farklı bir süsleme yapabilirmiş. Onun dışında bence güzel. Tarif de çok pratik.
Çok kıracağım bir puan yok. Bu yüzden muhallebinin dibine benden puan 9 arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.